Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre sözde Sincan Uygur Özerk Bölgesi Başkanı Özgür Tuniyaz, geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi üç yıllık hükümet görevi hakkında beş yıllık rapor verdi. Son bir yılda yaşanan ekonomik gelişmelerden bahsederken Uygurların ihtiyaç fazlası iş gücü adına zorla çalıştırma konusundan da söz etti. Şehri ve kasabalarda dört yüz altmış bir bin beş yüz kişi yeni istihdam edildi. üç milyon otuz iki bin dört yüz kişi de il ve ilçelerden nakledildi. Kırsal işgücü fazlası iki milyon yüz altmış sekiz bin kişinin çeşitli mesleki beceriler konusunda eğitildiğini söyledi. iki bin on yedi yılının kamplarının uygulamasıyla birlikte Çin hükümeti Sincan'ı kültürle beslemek adında Uygur ulusal kültürünü de yok etti ve Çinlileştirme kampanyasını yoğunlaştırdı. Erkin Tuniyaz, hükümetin çalışmalarına ilişkin raporunda şöyle devam etti. Geçen yıl Sincan'a kültür yoluyla beslenmesini, etnik grupların birliğini ve kültür, birlik ve beraberlik yoluyla Sincan'ı beslemenin sağlam inşasını şiddetle destekledik. Etnik grupların tek bir aile haline gelmesi ve tüm etnik kökenlerden gençlerin iletişim planı, tüm etnik gruplardan insanlar için kalkınma planı ve turizm yoluyla etnik grupların etkileşimini, değişimini ve hareketini teşvik etme planı, sosyal istikrarını ve uzun vadeli istikrarın kamu temelini güçlendirmek, İslam'ın Çinleştirmesinde sağlam ilerleme sağlamak ve sosyalist toplum uyuması için dine aktif olarak rehberlik etmek, hukuka, teröre karşı mücadeleye ve istikrarın korunmasına yöneliktir. Erkin Tuniyaz, Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti'nin bundan sonraki çalışmalarından bahsederken Doğu Türkistan'daki mevcut politikaların aynı şekilde devam edeceğini, toplumsal istikrarın sonuçlarını pekiştireceğini, kararlılıkla sürdüreceğini duyurdu. Ulusal güvenlik konseptini uygulamak, istikrarı ve Çin ulusal topluluğu bilincini kararlılıkla korumak, petrol ve gaz üretimini, işlemeyi, kömür enerjisini, kömür kimya endüstrisini, pamuk ve tekstil giyim endüstrisini daha da güçlendireceğini vurguladı. Ve Doğu Türkistan'ı bir gıda, hayvancılık, meyve ve sebze üssü yapacağını söyledi.